Bu kadar küçük bir kurabiyem olduğu için üzgünüm. Ama bende seninkinden çok daha büyük kurabiye var. Ama bende hiçbir şey yok. Ah, bu ne böyle ya? Ah, ne oldu kızlar? İyiyim. Vay canına, kocaman Oreo dev. Of ya. Bu kadar küçük noodle'a doyamam. Özellikle toksik olduğunda. Bende daha büyük noodle porsiyonu var ama hiç mutlu değilim. Aman tanrım, bu zehirli noodle'dan bir sürü var. Onunla ne yapacağım? Ah Sophie, sen başlayacaksın. Tamam ama umarım iyi olurum yediğimden sonra. Ay, iğrenç bir şey. Ne? Şimdi ağzım yemyeşil parlıyor. Bu normal değil. Görünüşe göre şimdi benim sıram ama ben istemiyorum. Maalesef mecbursun. Biz de seni izliyoruz. Hadi aç ağzını. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Siz de benimle dalga mı geçmeye karar verdiniz? Bir şey olursa suçlu sizsiniz. Belki de yeter anladın. Yardımcı oluyoruz sana bu arada. İstemiyorum. Aa, bu berbat noodle yüzünden yemyeşil ve toksik oldum. Tamamdır. Şimdi sen Mali. Hadi ye noodle'ını. İstemiyorum. Sana güveniyoruz. Yaparsın. Hadi, hadi. Teşekkürler kızlar. Bu destekle yapması çok daha kolay olacak. En önemlisi hızlıca yemeliyim ve tadını hissetmemeye çalışmalıyım. Ama yapamıyorum. Berbat bir şey resmen. Ay hayır. Ama geri dönüş yok. Ah, bu benim gücümün ötesinde. Hadi biraz kaldı. Tamam, bitireceğim. Biraz daha, biraz daha. Ay, kızlar, sanırım bir şeyler oluyor. Ay, ya ne oluyor böyle kızlar? Ne oldu? Ay, çok parlıyorsun. Gözlerim ağrıyor. Sanırım Mali toksik oldu. Onu bizden kapatmamız gerekiyor. Aynen öyle Sophie, böylesi çok daha iyi oldu. Bu arada bunu asmalıyız. İşte böyle tamamen farklı bir konu. Of ya, çok küçük Oreo kurabiyem var ve çok az sütüm var. Çok az ama hiçbir şeyden daha iyi. Hmm, çok lezzetli. Ah, sadece süt kaldı.
Ah evet, çok iyi. Tamamdır kızlar, şimdi siz. Tamamdır, kurabiyemin zamanı geldi. Hmm, ne kadar havalı kokuyor. Tamamdır, öncelikle kremasını yiyeceğim. Vay canına, bir sürü resmen. Kaşığa ihtiyacım var. Hayır, bu çok küçük. İşte bu tam gereken. Hmm, ne kadar iştah açıcı görünüyor, baksanıza. Tadı inanılmaz resmen. Ham ham ham. Şimdi ise kurabiyenin tadına bakalım. Vay canına, çok güzel. Dünyadaki en lezzetli tatlı resmen. Hayır, bu kadar bekleyemem. Tamam, ben yiyeceğim kurabiyemi şimdi. Ah, ama onu nasıl kaldıracağım? Çok ağır. Düşündüğümden çok daha zor. Ah, hayır, olmuyor. Tamamdır. Bir fikrim var. Yedek planım var. Bence bu yardımcı olmalı. Hadi. Ben kremama ulaşacağım şimdi. Hadi. Aa, tamam. Oldu. Evet. Hmm, bana afiyet olsun. Ay, ay, biraz kafam ağrıyor. Aman tanrım Sophie. İyi misin? Neredeyim? Kimim ben? <laughs> Çok komik ya. Ha, sanırım bu bizim şansımız. Sophie bu tatlı pembe yastığın üzerinde aklı başına gelirken bu kocaman Oreo kurabiyesinin tadını çıkaracağız. Evet, aynen öyle. Hepsini yiyelim çabucak. Bu krema mükemmel resmen. <laughs> Ne kadar şanslıyız. İyi ki uyumuş. Vay canına, hiç böyle bir paket cips görmemiştim. Ama ilk önce en şanssız olan başlıyor. Belki gerçekten en küçük porsiyonu aldım ama eminim ki içindeki en lezzetli cips olacaktır. Bir tane cipsi cımbızla çıkaracağım ve tadına bakacağım. Hmm, nefis. Gerçi cımbızla yemeyeceğim. Doğrudan ağzıma dökeceğim cipsi. Ha, gelin buraya tatlılarım. Ah, evet, biraz daha istiyorum. Nasıl ya, bitti mi? Ha, çok çabuk oldu. Hadi sen Sophie. Oley! Bir paket Pringles'ım var ve çok lezzetli resmen, sorun olmadan tadını çıkarabilirim. Aa, evet, gerçekten leziz bir şey. Ne kadar çok yiyorsan o kadar çok istiyorsun yine. Ah evet, bayıldım. Hey, cipsler nerede? Eminim orada yine var. Hmm.
İşte orada görüyorum, en dibinde. Hmm, sanırım böyle yapmalıyım ve vurmalıyım. Ay baksanıza kızlar. <laughs> Sanki ördek gibiyim. Bence çok tatlı. Çok tatlı ve lezzetli bu arada. Tamamdır Tina, sadece sen kaldın. Oley, sonunda sıra bende. Geriye kalan tek şey cipslere nasıl ulaşacağımı bulmam. Bu paket çok büyük. Ama biliyorum. Sadece onu çevirmemiz gerekiyor. Ay hayır. Kızlar dikkat edin, düşüyor. Oh vay be. Ne kadar da şanslı bir düşüm. Ah hayır. Benim cipslerim. Ellerinize çekin. Cipslerimi yemenize izin vermeyeceğim. Onlarla kendim de başa çıkabilirim. Gidin buradan. Ah evet, baksanıza ne kadar büyük ve iştah açıcı. Hmm, leziz. Aynen öyle, iştah açıcı görünüyor. Ben de istiyorum. Aynı heyecan verici videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Sonrası daha da ilginç olacak. Yakında görüşürüz ve güle güle.